Öncelikle NFT bir netleştirelim. İki tane temel kavram üzerine oturuyor. Bir tanesi non-fungible token açılımını yaparsak burada yegane, biricik, tekil, unique nasıl telaffuz ederseniz öyle bir yapıda size sunuyor. Yani bugüne kadar değiş tokuş yapılamayan bir imkan getiriyor. İkincisi de bunu hisseli harikalar dünyası dediğim benim parçalara bölme imkanı sağlıyor. Yani eskiden cebinizde atıyorum yüksek rakamda atıyorum 100 milyon lira para yoksa gidip bir yüksek değerli bir tabloyu satın alamazken şu anda aynen ben ona kuru yemişçi metodu diyorum. Bana şuradan şu kadar Picasso, buradan bu kadar Dali, şuradan bu kadar farklı bir sanatçının eserinden ver deyip kendinize bir sepet yapabilir hale geliyorsunuz. Yani temeli bir işte Mona Lisa tablosundan genelde örnek veriliyor. Mona Lisa tablosunu 100 milyon parçaya bölüp tanesini 1 milyon 1 TL üzerinden satabilir hale geliyorsunuz.
Tabii
NFT temelinde de şöyle bir açılım daha yapmak istiyorum ben. Bu pandemi döneminde bu tarihe kadar konvansiyonel dünyada hani herkes bir şeylerini koyup satabildi ikinci elde ya da sıfır pazarda ama hiçbir zaman bu performans yapan ya da sanat dünyasında yer alan arkadaşlar kendi eserlerini sunamadılar. Bu pandemi döneminde NFT'nin onlara böyle bir kapı açtığını görmeye başladık ve oradan evde oturup hiçbir şey yapamaz halde olacaklarına kendileri bir çaba, bir oradan bir kafayı uzatalım mantığına girdiler. Ama bu iş sanatla kalmayacak. Bu iş bir step sonrasında sertifikasyonlaştırabileceğimiz her türlü şeyi bize NFT haline dönüştürecek. Yani bir gayrimenkul tapusunu aldığımız zaman o NFT halinde olacak. Bir aracımızın ruhsatı, bir ilkokul ya da ortaokul, lise diploması artık bir NFT haline gelecek ve şu anda halihazırda kullandığımız internet bankacılığı cüzdanlarımız bizim nasıl sadece rakam yazıyorsa, işte Yekta 30 yazıyor, işte Devrim 60 yazıyor, Caner 300 yazıyorsa onun yanında bir tab daha, bir sekme daha olacak.
Ben niye 30 yine ya? Evet.
Ben 10 katın değerindeyim şu an.
10 kadar, evet.
Örneklere takılmayalım. Orada yazmış olan bir collectibles mantığında bir elimizde değer yargısı daha olacak. Ve orada biz aracımızı satmak istediğimiz zaman, Caner Bey mesela ben aracımı satacağım zaman orada onu tıklayıp onu göndereceğim. Yani A tarafından B tarafına bir veri transferi yapacağız. Buna ister para diyelim, ister NFT diyelim, ister finans diyelim, ister sanat diyelim, ne dersek buna dönüşecek.